İki tane fıstık kala göstereyim ben. Kutu teknik yapacağım. Farklı kenar oyaları da kanalımda bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Renkli iple göstereyim. Belki ben de beyaz yaparım. Kenar oyasında bilmiyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar yapıyorum. Sadece fıstık oluşturup kapatıp iki zincirle buraya sabitliyoruz. İkili kapatıyoruz. Normal ikili kapatıp şu başlangıcın böyle buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Farklılık olarak dediğim gibi sadece buradaki tomurcuk oluşturuyoruz. Kenar oyası olsun diye. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. İki zincirle buraya sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane köşeye geldim. Diğer köşeleri de aynı şekilde yapacağız. Unutmayalım. Kapattım. Bir zincir. Buraya tekrar yapıp kapatıyorum. İki zincirle bu noktaya geri sabitliyorum. Bir zincir. Evet, köşeye geldiğimi şöyle bir göstereyim. Evet, diğer köşelere de aynı şekilde geldiğimiz zaman yapmayı unutmayalım. Şurası köşe. Şurası, şurası. Evet. Aynısı. Köşenin aynısı. Sadece tomurcuk yapıp kapatacağız. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İki tane üst üste. İki zincir buraya böyle sabitliyorum. Bir zincir yapıp buraya bir tane, kapatmadan köşe noktaya tekrar yapıyorum. Ve ikisini kapatıyorum. Köşem oluştu. Bir zincir, tekrar buraya bir tane yapıyorum. Kapattım. İki zincirle bu noktaya sabitliyorum ve bir zincir. Devam ediyorum. Aynı şekilde ikili kapatarak diğer köşeye kadar geliyorum. Ve tomurcuklarını da böyle oluşturarak geliyorum buradaki yaptığımız gibi. Evet, kenar oyasını da bu şekilde yapacağım ve tamamlayacağım. Sıra sonunu birlikte örelim. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle yaptım ben. Kenarlarını artık değiştirmedim. Bu şekilde renkli olarak yaptım. Bir iki sıra beyaz ile kutu tekniğiyle etrafını döndükten sonra son sıramda bu şekilde oldu. Böyle gayet güzel ve ebatı da ideal oldu. Sizler dilerseniz bir sıra daha ya da iki sıra daha beyaz ile geçip sonrasında ise bu kenar oyasını yapabilirsiniz. Şimdi sıra sonunu birlikte örelim.
Buraya bir tane son noktaya yapıyorum. Aynı şekilde beyazları nasıl yaptıysak burası da öyle. Ve başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum buraya. Böyle tığımda 3 tane olmalı. Üçünü de kapatıyorum. Ve bir zincir yapıp buraya bir tane fıstığımı yapıp kapatıyorum. 2 zincirle bu noktaya yine sabitliyorum. 3 zincir yapıp hemen bir ileriye ilmek kaydırıyorum. Bir zincirle ipimi burada artık kesiyorum. Evet, sıra sonumuz böyle yine pürüzsüz bir şekilde tamamlanmış oldu. İplerimizi de gizleyelim. Evet, bu şekilde. Evet, Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Böyle yepyeni bir tasarım oldu. Tasarımı bana ait bir model oldu. Bu şekilde şöyle düzeltelim. Çok güzel ve kullanışlı bir model oldu. Çeyizinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun bir model yapıp satabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.